Hadi başla. Video başladı hadi.
Hayaletçilik oyunu var.
Kafanı ört bir.
Adam.
Ha, hayaletçilik oyunu.
Geliyor geliyor geliyor.
Halıcı gelmiş. Gelmiş mi? İyi.
Halıcı mı?
Ömer İslamcığım. Ömer İslam burası kırık yengecim.
Efendim?
Burayı açma, tamam mı?
Ha, tamam.
Uzun yağmur.
Yürümüş.
Oo.
Oyun dursun bir oyun dursun.
Alina orası.
Yok.
Ne?
Ya sen fare misin? Nereden bileyim? Önüm de böyle kapalı. Neyse hadi devam. Oraya girmek yasak.
Hadi hadi çabuk.
Kendimi ayarlıyorum.
Şurası var bu sefer.
Yok. Yok. Ben öylesine giydim.
Tamam. Dışarı.
O delik de yok Alina.
Yavaş yengecim. Kapı halıcı geldi. Oturun.
Tamam. Ya niye ben ya? Niye ben? Niye ben? Niye ben? Ay ne anladı lan burada?
Buraya gelmedi. Beğenmedin mi? Neden?
Hayır. Tamam. Tamam öldüm.
Ben de
Tamam izleyici modundayım ben.
Ha, evet izleyici modundasın. Alina nerede? Evet, Alina nerede? Burada.
Az önce sesi geliyordu. Tamam az önce yak. Hiçbir şey.
Beyza şu ayıcığını topla kızım. Yerde dursun.
Adas öldün.
Ödüm patladı.
Tuvalete saklan. Bence.
Ali Ünal'cığım bu kapı kırık yengeciğim.
He.
Burayı buradan çık yengeciğim.
Ay.
Bak kırık burası, üstümüze düşüyor. Beğenmedin mi?
İzleyici modundayım ya ben.
Hı hı.
İzleyici buldu. Anlarsın.
Oh shit. Spider-Man Arnold saklamaya çalışıyor ama artık çok geç bro. Festival. Arnold Festival. Festival. Dur ben de at. Geç. Ya ben izleyici modundayım ben. İzleyici modundayım ben. Wow wow wow.
Ömer sesi öldü.
Değil.
Ben ölmedim.
Hayalet yüzünü açıyor.
Bruh.
Şimdi kapatsın abime ver.
Yo yo
Şimdi ben çekeceğim.
Ebelemeci.
ama ben ebe olamam. Olmaz.
Şimdi ben çekeceğim. Bak ben çekeceğim ben.
Ama sakın bak şey yapma. Elin hiçbir yere şu yerle değmesin, bir de böyle de yapma.
Tamam. Tamam.
Kıyafetine gelirse de oluyor.
Ha.
Çok dikkatli çek.
Tamam şu an ben de. Abime be.
Sen misin?
Sen
Dur yüzüme göstereceğim.
Mr. Beast. Hadi hadi.
Mr. Bak bir dakika bak. Mr. Beast.
Hadi.
Tamam. Tamam da ötü. Tamam.
Aa, it's me.
Sakın başka bir video başlama, tamam mı? Başlamadın değil mi başka bir video?
Evet. Evet yemin.
Evet.
Birisi var.
Kapatabilirsin.
Bu da üzüm mü var?
Evet.
Vereyim mi?
Hay hay ya ay, bastın ya be.
Al. Al.
Teşekkür.
Ama çekirdekler.
Ay mi dursun?
Nerede?
Ay mi dursun?
Kumanda.
Yüzünü açtın. O herkes burada bir çıksın, yüzünü açtın. Şu an.
Ne var?
Yeşil değil.
Yok. Çekirdekli mi bunlar? Evet.
Hı hı.
Ben demiyorum dostlarım çünkü ben video çekiyorum.
Ama çok lezzetli.
Sen burada duracaksın ya. Hadi dur.
Biraz gibime geldi. 8 bazında hesaplamışlar.
O. Ha. O bir dursun bir dursun dursun.
Bunlara 2 yazmış.
Sen buradasın ya.
1 metre buna yazmış.
Sen kafanı açtın.
6 euro.
Orası bu da bu da.
2,5 da buna yazıyor.
Anlasana ya. Hadi hadi Asaf.
Başka da küçük.
Bak şurada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Burada da varmış.
Daha yüksek çıkarmışlar senaryoyu.
Bak ama
Oo, suya gitti ya. <laughs>
Çürümüş onu aldım.
Hiç gözükmüyorsun sen. Bak sen gözükmüyorsun.
Bunları ye şimdi.
bak bak.
Şuna da bakalım.
Ya Aynal, ne remix yapıyorsun ya?
Moji, moji, moji.
Tamam. Tamam işte oyun başlasın.
Ama başka bir şey yapalım.
Abim 10, hayır ona kadar sayacaksın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kaç.
İlk ebelenen ebe oldu. Oh shit. Öldü. Tamam, tamam. Kapanmış mı? Kapanmış. Tamam. Hadi iki ebelenen sen olduğun için hadi bana ver.
Videoya başlıyoruz. Evet abi.
Dur hala da şey tamam. Yo ben hala aynalı ebeledim. Bu da ilk hayalet yakala. Ha.
Videoyu durduruyorum İslam abi.
Dur.
Şimdi şeye devam. Videoyu izleyelim hadi.
Hayır daha ha biraz daha ya.
Hayır daha dolmadı.
Daha 7 dakika oldu.
Hayır hayır koy koy.
7 dakika oldu daha.
1, 2, 3, 4. Hatta ben de koyayım şunu. Ben de geri koyayım. Ben de bunu alayım.
Si.
İki hayalet ve iki kaçak.
Kaç kaç kaç. Ne kız ne kız ne kız ne kız.
Kapıyı kapatmak yok.
Ya öldüm. Öldüm.
Hadi kamera ben de.
Teyze
Kamera ben de.
Ama dikkatli ol ha.
size.
Dikkatli ol.
Tamam. Abim bebe.
Abi tamam.
Onu kaynatsan.
Şey Ceren nerede?
Şuraya gel. Evinde.
Ceren nerede?
Şuraya gel abi. Şuraya.
Bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi geliyor geliyor geliyor. Ay dursun. Bismillah.
Face. Feyza. Yakala şunu.
Beyza burada yok.
Ya. Abi dursun.
Allah Allah.
Dur dur derim.
Dur. Neyse boş ver.
Bak bir kişi hayalet olacak.
Tamam. Ha, tamam bundan sonra bundan sonra bundan sonra bundan sonra.
Bir kişi. İki yok.
Tamam bundan sonra biz. Bundan sonra biz. Dur, ama şimdilik mola vereceğiz.
Nasıl belansı?
Susadım. Tamam. Ya da su kullandı çocuğu. Şimdi Özlem yenge su verebilir misin?
Bana da bu su. Bu su.
Su. Su bu artık nasıl suysa artık hadi.
Evet dostlar.
Orada biz Gebze'deyiz.
Görüşmek üzere. Orası bizim evimiz değil abi. Görüşmek üzere.
Mr. Beast.
Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ha, tamam, bitmedi lan.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Çekirdekleri ayıklayacağım da.
Daha başlamadı diyorum ya.
Küçük kap ben ayıklayacağım, o değil.
Bitmedi lan. Bitmedi öküz.
Küçükleri seviyor da kalmadı
Bitene kadar.
Kanalımıza
çekirdeksiz diye. Dedim
Ha bak
beğenmeyi ve abone olmayı
ben sana ayıklayayım, gel.
küserim, bak küserim ya.
Gel bak ben sana ayıklayayım dedim.
Susadım ben.
Ben de susadım.
Vereyim.
Ama istemem abi.
Su.
Ben iki bardak içeceğim. Neden yedi?
Daha bitmedi, daha bitmedi lan.
Tamam, bağırmayın, yavaş yavaş vereceğim.
İki bardak.
Tamam.
Bak şimdi, bakın şimdi bak.
Sakin. Al bakalım.
Durdurdun mu? Hadi izleyelim.
Ya durdurmadım. Ya daha hayır, durdurunca ve video izlemeye çalışınca zaten video çoktan bitmiş oluyor.
Tamam bak ablana bak. Şimdi ablan
Ne şimdi
Ha, canlı gibi
görecek.
bu video bitmeyecek mi?
Aa, çekirdeksiz oldu bak.
daha bitmedi lan. Bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Anladın mı?
Ne bileyim ya, sıkılmaya başladığımız zaman.
O ne?
Hadi izleyicilerin sıkılmaya başladığı zaman yani.
Onlar çekirdekler işte. Bak.
Neyse ben de
Şimdi.
Onları ekeriz, bir tane daha olur.
susadım.
Evet onları.
Evet artık bu videoda festival yaptık.
Şurada.
Ali Asaf annen çağırıyor.
Festival.
Hemen gelsin üstünü giyinsin güzelce.
Durun demeye dur.
Tamam çabuk.
Su.
Kanalımıza abone olmayı ve
Kanalımıza değil, kanalıma.
kanala
Kanala abone ol. Like ve abone olmayı
Daha
abone olmayı ve
unutmayın.
bitmedi, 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 bitmedi.
beğenmeyi unutmayın. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Sen gidebilirsin.
Üstünü giyin güzelce.
Bana da ver.
Sen koy.
Allah senin belanı vermesin ya. Ya su da yok.
Var yengeciğim.
Su da yok. Su bitmiş.
Tamam al. Hangisi senin bardağın?
Şu.
Yenge geçen kavunun çekirdeği güzeldi. Ben böyle şimdi şuraya götüreceğim de. Böyle ekiliyor değil mi?
Feyza bir gelebilir misin? Babamın hemen gidiyoruz. Ben sana şurayı göstereceğim, tamam mı? Sonra yine yapacağım.
Ama
Yok. Tamam veririz.
ne yapacağım?
Önce oraya gidelim sonra. Sadece Feyza. Sen, abi çık çık abi çık. Bak lütfen.
Ne çık? Ben gelmek istiyorum.
Hayır Feyza ve bizim aramızda.
Ha, tamam. Tamam da ben şimdi ne yapacağım ya? Ali Asaf da gitti. Ali Asaf'ın evine mi gitsek? Neyse. Dur.
Anahtar.
Oh bro.
Gidebilir misin anahtar?
Arkadaş.
Anahtarı versen gidebilir misin?
Festival. Sizi duyuyoruz bu arada.
Mesela ben şimdi Kerem'i öpeceğim, tamam mı?
Abi bu oda kapanmalı ya.
Ha tamam. Tamam. Hadi gelelim ya. Hadi gelin.
Hayır. İlk önce ben Bir şey göstereceğim.
Ha, Fast Zaval. Aynen fast zaval yapar mısın? Fast zaval.
Al, al.
Festival. Yani bir dakika, zaten fast zaval'a gerek yok. Sana çok insan.
Dur, kameraya bir şey çekebilir miyim? Kamera nereden çekiliyor?
Yok hayır, zaten hala da kayıtta.
Tamam.
Bir şey yapma.
Şuradan mı?
Yapma. Evet.
Annem Annem veremezmiş çünkü nedenmiş söyleyeyim mi?
Dur. Bir şey yapma.
Kaybolmuş bir de başka olmuş, onun için veremezmiş.
Ben onunla konuşayım bari.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ay ay ay. Ay ay ay. Baba baba baba. Hadi hadi.
Ya bak yeter, tamam yeter, tamam.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi Bobby bye.
Ama geçebilir miyim ya? Tamam. Ah, tamam. Lan bismillah. Dur, boyumda çekersem ne olur? Oha, boyumda şu anda benim povum böyle galiba. Evet aynen, benim povum şu anda böyle. Tam kafamın hizasında. Tam evet. Evet. Evet, burası Gebze arkadaşlar. Bayağı nostaljik bir yer. Çünkü hayatımın 7 yılı burada geçti yani. Düşünebiliyor musunuz yani?
Anne lütfen.
Feyza'nın sonra ilaçını zaten, değil mi Feyza?
Neyse.
Niye?
Annenin göstereceği şey. Biraz sonra gösterebilirsin yani. Birazdan göster.
Çok sıkıldım ya.
Aynen.
Ne yapsak ki?
Burada Elasa nerede?
Gitti ya ki.
Sanki yengem dedi ki gelsin üstünü değiştireceğim dedi.
Bir de şey kedimi uyutacakmış, o yüzden oraya da ki. Aa bir dakika, şey Hasan dedemle gidebiliriz. Ha gidek ya.
Kızda kafe.
Zehra kapıyı açsana. Salih geldi.
Anne.
Dur dur. Bence Hasan dedemle gidelim ya. Dur.
Anne bak, anne bak, anne.
Oh no.
Anne anahtarı lütfen ver anne.
Anne. Anneciğim tamam.
Acil.
Anneciğim Salih yesin yani.
Oh my.
Anne. Bak çok acil, çok.
Tamam birazdan ineceğim. 5 dakika.
Şey
Anne, anne.
5 dakika.
anne biz Hasan dedemlere gidiyoruz.
Bak sadece anahtar.
Hasan dedenler evde yok. Kimse yok evde. Sadece şu anda iki yengeniz var.
Ya.
Başka kimse yok.
Şu anda halimi görmeniz lazım. Neyse. Evet, birazcık fast zaval yapmak birazcık saçma olabilir yani. Şu an. Hatta şu an böyle yapmamdan da tiksinen olabilir ama neyse.
Zaten ben en son kanalımın bütün görüntülenmelerine bakınca toplamda bir 400 küsür var yani ve 20 video var. Yani neredeyse her videoda eşit bile dersek yani 20 görüntülenme var yani eşit olarak. Yani o da en kötü. Yani ama yani bir sıkıntı olmaz.
Anne başka kimseye göstermeyeceğim ki.
No problem.
Anne başka kimseye göstermeyeceğim.
Şöyle amanı.
Dur.
Anne.
Ne yavrum?
Ne ki?
Ne oldu kız?
Bak bana, bak bana.
Bir tane şarkı var.
Ne göstereceğim? Ben de onu diyorum zaten.
Amanın.
Bak bak.
Hadi girelim amanın.
Makarna börek ye ye.
Makarna mı?
Amanın.
Ya makarna mı ya?
Yok yok ben dedim.
Neyse.
Yok makarna.
Evet, her misafirliğe gidince tabii ki de her şey bununla başlıyor. Neyse boş ver. Yani boş verin. Çünkü öf şey ya, ne bileyim. Neyse boş verin ya. Ne diyeceğimi de zaten unuttum. Oh no. Arkadaşlar galiba 20. dakikada bitireceğiz çünkü benim şarjım %5 kalmış ya. Pardon dur.
Anne anahtarı aldım.
Gel gel gel. Tamam tamam. Gel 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 gel.
Şimdi bir iki bir daha da hani geç
Gel gel. Feyza.
Anne ben hemen geliyorum.
geliriz, her yer kapanmıştır.
Feyza.
Tam sonunda babaannem.
Üç anahtara bakacağız.
Dur. Fazla val. Face bu.
Sadece Feyza, dur. Abim, ben, Feyza ve Saliha da gelecek.
Tamam hadi aç.
Bakalım hangi anahtar.
Dur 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 dur. Aa bir dakika, biz geçenlerde açamamıştık lan. Hatırlasana.
Bir daha açamayız.
Hayır ben açalım.
Bir dakika dur dur.
Ben açarım.
Bak şu. Aa, o.
Nasıl anlaşılıyor? Nasıl açılıyor yani?
Şu tarafa çevireceğiz ama.
Şöyle mi?
Ben biliyorum evet. Orada bakalım.
Dur sen de tut. Bir tableti dur.
Birazcık daha şöyle bastıralım.
Tableti bir tut. Sen vurma. Sen bir şey dur.
Sen başka.
Dur. Dur yo başka değil çünkü tamamıyla gidiyordu aynen, sen çok şey yaptın.
Birazcık daha bastırsana.
Ya olmuştu ya.
Oldu. Bir de diğer tarafa.
Bir dakika dur.
Kilitledin. Korkuyorum bakın.
18 dakikada video çekiyoruz arkadaşlar.
Ya.
Hala mı?
%5 oldu.
Maalesef.
19! Neredeyse 20 dakika.
Zaten 20. dakikada bitecek çünkü.
Oo.
Ya ciddi.
Bir dakika. Bir dakika, şöyle bir çevireyim.
Açtım sanki.
Ben şey yapmıştım, açıldı.
Ya. Annem geliyordu ya. Ne?
Çekiç olsa yapardık.
Çekiç.
Ah, sanki yaptım.
Dur yavrum.
Oldu be.
Ya anne var ya senin.
Sen yapamadınız.
Siz yapamadınız. Mr. Beast.
Senin Mr. Beast'ini.
Efendim? Sana demiştim ya, hadi çıkalım.
Ha, tamam.
Hadi Adnan gel.
Tamam.
Göstereceklerini göster. 5 dakikaya da
Tamam. Bu oda, bu oda,
Neyse.
çıkalım, tamam mı?
bu oda, bu oda.
Tamam o zaman tam da Aa bir dakika, evdeki hiç kimse olmayacak mı?
Tamam hadi.
Saliha.
Onu bilirim.
Anne peki şey olacak mı ya?
Dur yavrum.
Gösteriyoruz arkadaşlar. Merakın var mı?
Sen misin?
Videomu çekiyorsun hala.
Tamam arkadaşlar. Yani video burada bitebilirim ama.
Evet, video bizim bütün video.
Neyse neyse.
Bir de burada üzgünüz ama.
Görüşürüz.
Dur ben de görüşürüz diyeceğim. Görüşürüz diyeceğim. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Abone olmayı ve
Oo.